Evet arkadaşlar, o bir dakika önce filan doğdu bu gördüğünüz kuzumuz. Kavun kafa benim koyunum, size de göstermiştim zaten önceden. Tam bugün doğurdu, bir dakika önce doğurdu hemen. Koyunumuz ilk yarım saat içinde ağız sütünü emmezse, ağız sütünde, yani koyunumuzun ilk içtiği ağız sütü ilk yarım saatte emmezse çok gelişmiş sağlıklı bir koyun kuzu olmaz. Yani büyüyünce koyun olmaz. Annesi de onu yalıyor. Biz yardım etmedik. Böyle daha iyi olur çünkü ikincisi yavrusunda daha zorlanmadan yapabilir. Bu sanırım önceden bir yavru daha doğurmuş olabilir bize gelmeden önce koyunumuz. Çünkü gördüğünüz gibi her şeyi bilerek yapıyor. Bazıları da bizden olarak doğuranlar var. Onlar bilmediği için şurada bir yerimiz var bizim. Oraya koyuyoruz ki alışsın ya annesine diye. Gördüğünüz gibi yalıyor. Bu arada arkadaşlar, doğum şeyini de, ne onun adı ya? Karınını da emmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir 15 dakikada, 2 dakika, 3 dakika içinde zaten koyununuz ayağa kalkar. Gördüğünüz gibi kalkar zaten. Böyle. Bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Böyle ben her böyle yeni koyun doğduğu anda hemen çekiyorum sizlere de. Gördüğünüz gibi zaten kalkmaya çalışıyor. Kalkamazsa da korkmayın. Böyle karın bağını siz kesmeyin. O kendi kurutur atar onu. Hiç siz kesmeyin. Birazdan da annesini emer zaten, yarım saat içinde ağız sütünü emmesi gerek. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.